Evet çocuklar, dersimize başlamışızdır. Şimdi konumuz matematik. Zil çalsın ders bitse. Çok sıkıcı matematik.
Mert bir şey mi dedin? Yok öğretmenim.
Ahmet. Efendim. Kaiser. Yok evet. Kaiser ne alaka? Şu şiirini uçaklarayım mı? Çıkışta çok değişik bir şey yapacağım. Adamı uçaklayacağım. Yok evet. Evet çocuklar, dersimize geçiyoruz.
Evet çocuklar, dersimize geri dönelim.
Dring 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 dring. Dersimiz bitmiştir. Tamam.
Ahmet hadi. Ahmet çekil. Ahmet sandalyeden çekiliyorum. Ahmet. Ahmet sandalye. Sandalye kırdın canım. Neyse ben gidiyorum. Sen benim sandalyede otur. Hocam bir arkanızı döner misiniz? Tabii. Şşt bebe. Ne var?
Ayağa kalk. Tamam, ne var? Bu masayı kırarım. Anladın mı?
Hocam! 3 saniye bekleyin evladım. Bu heykel de çok garip. Heykel oldu. Heykel diyelim ben. Yo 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 Wick. Olmaz. Beni öldürme dostum. Bu okul değil. Hayaller vs
gerçekler.
Ay umarım düşündüğün gibi olmaz. Hoca nerede? Hoca yok. Hadi parti. Sandalyeleri alın. Kafanıza vurun. Çok eğlenceli. La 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 la. Ahmet çok mutlusun. Evet. Çok mutluyum çünkü dünyanın en güzel yerindeyim. La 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 la. Ve hikayenin sonu tabii ki de değil. Herkes deli olduğu için birbirlerini katletmeye başladılar. Hatta birisi getirdi. Hayır.
No! Hikayenin sonu. Değil tabii ki de bütün insanlar ölmedi. Ve araba patlayacaktı resmen. Ve sonra ben intihar edeceğim bu okula okumak yerine dedi. Sonra ne mi oldu? Bu ne oldu? Ahmet şok. Ay ben şok. Ve Ahmet'in kafası koptu. Çünkü sniper'lı bir adam onu vurdu. Kellesine. <laughs> Böyle hikaye olmaz olsun.
Suikastçı Melon'un bir önceki bölümünde Suikastçı Melon öldümüştü. Puf diye. Sonra da anladık ki Suikastçı Melon'un bir klonuydu. Ve gerçek Suikastçı Melon nerede bilmiyoruz. Neyse ben de artık evime gideyim. Düt dürüt dürüt. İşte hikayenin devamı. Düt dürüt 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 dürüt. Demek klonumu öldürmeye başardı. Ama beni asla
öldüremeyecek. <laughs> Ben Suikastçı Melon. Hitman gibiyim ama daha iyisi. Hop takla attım. 3 saat sonra.
Katilin bir tanesi bir yerde ama hangisi? Buraya beni çekmiyorlar. Değişik silah ile açık. Evet. Hayır, sivil birini öldürdüm. Katil içeride. Onun bacaklarını görebiliyorum. Katil öldü. Benim için kardeşim, sizin için bilmiyorum bir şey. Artık uçuyor. Ya çekimin yönde evi. Beni öldüren, kopyamı öldüren katil öldü. Bir videoda iki hikayemi. Bu çılgınlık.
Bence de.
Sen sus.
Hayır. Nah bro.
Kapışın, kapışın. Gel buraya. Patates torbası. Puf. Savaşı kazanan benim.
Ha, madalyayı ben kazanacağım çünkü ben seni yeneceğim. Yendim hatta. Ya ha ha. Yeah, yeah. Yok. Biz benim yandı ya. Herkesin sesi aynı. Evet, bizimki kazandı. Yuppi, yeah, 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 yeah. Yuppi. Yuppi. Aa, şarkı söylerim. İnsanları severim. Ben bu dünyaya sıkıştım. İnsanlar bizi katlediyor. Üstümüze deneyler yapıyor. Size anlatayım. Anlatmanın daha ilerisi göstereyim.
Siz bizi katlediyorsunuz. La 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 la. Üstümüzden araba geçiyor. İkiye oluşturuyorsunuz. Bizim maaşımız nerede? Her gün 30 kez ölüyoruz. Bize bir maaş. Lütfen. Sensiz seni ölüme takdim ediyorum. <laughs> Böyle davranıyorsunuz bize ze. Biz burada tutsak olduk. Biz burada da tutsak olduk. Ben de tutsak oldum. Ben de, ben de, ben de de. Bizi sil baştan yapıyor susunuz. Bizi öldürmekten hoşlanıyorsunuz. Bizi katlediyorsunuz. Bizi öldürüyorsunuz. Bize yasak şeyler yapıyorsunuz. Bizi kaçırıyorsunuz. Nasıl mı? Size anlatayım. Hatta anlatmanın ötesi göstereyim. Hemen kendimi canlandırıyorum. Melonlara saygı duyuyorum. Çok söylüyorsunuz. Bizim de bir canımız var var var. Öldürmekten hoşlanmam. Siz bizi bunu zorla yapıyorsunuz. Bize taş atıyorsunuz. Bize, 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 ze, son. Eğer şarkımı sevdiyseniz ve like atmayı unuttuysanız atabilirsiniz. İçerikler için kanala abone ol. Aa!
<laughs> İntikam sonu yiyen yenilen bir şey. Videoyu beğen, abone ol, yoksa bu melonun kafasını kopartırım. Evet. Gel seni. Bu arada başka bir videoda bunu nasıl yaptığımı anlatacağım. Like at, abone ol, Allah Allah Allah. Ve yeni oyunlar istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz ve yorumlara yazabilirsiniz. Güle güle.